Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, bugüne ait koronavirüs tablosu açıklandı. Öncelikle bir bugünün tablosunu inceleyelim. Daha sonra kabine toplantısını küçük bir değerlendirme yapalım sizlerle. Evet, bugün 353.324 test yapıldı ve vaka sayısı 27.188, vefat sayısı maalesef 206, iyileşen sayısı 25.160. Evet, vaka sayısı ciddi seviyelerde seyretmeye devam ediyor arkadaşlar. 26.000, 27.000, 28.000 bandından maalesef daha aşağıya düşmüyor. Evet, ayrıca bugün kabine toplantısı vardı ve kabine toplantısı sonucunda Cumhurbaşkanımız açıklamalarda bulundu ve yüz yüze eğitimle alakalı yeni bir karar ya da yeni bir karar olacak bir durumun sinyalini vermedi maalesef arkadaşlar. Yani şu ana kadar 6 Eylül'de başlamış yüz yüze eğitimimiz nasıl başlamış devam ediyorsa bundan sonrasında da böyle devam edecek gibi gözüküyor. Çünkü kabine toplantısında bu açıklandı. Şimdi sizler de ve ben de haliyle uzaktan eğitimle alakalı neden bir açıklama yapılmadı veya neden bunun ipucu verilmedi diye düşünüyoruz arkadaşlar. Açıkçası ben uzaktan eğitimle alakalı bir ipucu verilebileceğini, uzaktan eğitimle alakalı küçük bir bilgi gelebileceğini düşünüyordum. Fakat kabine toplantısında bununla alakalı bir mesaj gelmedi arkadaşlar. Fakat vaka sayıları çok kritik seviyelerde seyretmeye devam ediyor ve okullarımızda pozitif vaka sayısı her geçen gün artmakta. Ayrıca havaların soğumasıyla beraber camları açma ihtimalimiz azalacak ve kapalı ortamlarda daha fazla kişiyle duracağız. Ve bu da dolayısıyla vaka sayısını artıracak. Ayrıca üniversitelerin açılmasıyla beraber büyük şehirlerdeki hareketlilik de daha da artacak. Yani önümüzdeki günlerde vaka sayısının daha da artacağı bekleniliyor arkadaşlar. Yani okulların uzaktan eğitime geçmesinin tek şartı ya da okulların uzaktan eğitime geçmesinin tek kuralı vaka sayısının artması arkadaşlar. Tabii ki gönlümüzden geçen hiç artmaması ama görünen köyde kılavuz istemiyor arkadaşlar. Yani vaka sayısının artacağını da hepimiz biliyoruz ve hepimiz bunu tahmin ediyoruz. Yani ilerleyen günlerde vaka sayısının artışına bağlı olarak uzaktan eğitim gündemde tekrardan olacak. Yani uzaktan eğitim şu an gündemden düşür diye bir durum yok arkadaşlar. Ve bir sonraki kabine toplantısında daha önemli, daha kritik açıklamalar gelebilir. Ayrıca bildiğiniz gibi haberlerde kullandığımız kaynaklar da zaten bu kabine toplantısında uzaktan eğitim kararının çıkmayacağını söylemişlerdi arkadaşlar. Ve Ekim ayı içerisinde uzaktan eğitimin geleceğini belirtmişlerdi. Ve şu anki durumda bu kabine toplantısında uzaktan eğitim çıkmadı ve Ekim ayı içerisinde uzaktan eğitim kararı gelebilir arkadaşlar. Biz Dalgalı Gündem kanalı olarak her bilgiyi, her paylaşımı takip edip sizlere aktaracağız. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açtığınız takdirde her yeni gelişmeden haberdar olabilirsiniz. Evet, biz Dalgalı Gündem kanalı olarak her zaman buradayız. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.